Koleksiyon Paratoneri sunar.
Paratoner'e hoş geldiniz efendim. Ben Melis Kobal. Önümüzdeki yarım saat boyunca piyasalardaki gelişmeleri değerlendiriyor olacağız. Dün merakla beklediğimiz faiz kararı verdi Merkez Bankası'nın piyasalarla beklentileri dahil olmak üzere yüz baz puanlık bir indirime gitti Merkez Bankası. Fakat karar metninde Ağustos, Aralık ayında da bir indirim yapılabileceğine dair işaretlerin gelmesiyle birlikte dolar T L'de de yukarı yönlü bir hareket gördük. Dün on yirmilere kadar gevşemişti karar öncesinde, fakat kararla birlikte ve karar metnindeki Aralık ayında da bir faiz indirimine işaret eden cümleyle birlikte on bir otuzlara kadar yükselen bir dolar T L gördük diyelim. Diğer taraftan içeride konuştuğumuz konu bu. Fakat yurt dışında da Merkez, Amerikan Merkez Bankası Başkanı'nın kim olacağına yönelik soru işaretleri devam ediyor. Bu hafta sonu Biden'ın kararını açıklaması bekleniyor. İki aday var. Bunlardan biri halihazırdaki Fed Başkanı Jerome Powell ve diğeri de Brainard. Brainard da Beyaz Saray'a gidip bir görüşme yapmıştı Beyaz Saray yetkilileriyle ve de kendisinin güvercin bir isim olduğunu biliyoruz diye de notumuzu ekleyelim. Gündemi sevgili Rıdvan Baştürk'le konuşacağız, fon yöneticisi. Ama konuşmaya başlamadan önce günün öne çıkan haberlerinin üzerinden bir geçelim. Faiz indiriminin dün gelmesiyle birlikte yüz baz puanlık toplam Eylül'den itibaren dört yüz baz puan ulaşmış durumda. Faiz indirimleri Eylül'de yüz, Ekim'de iki yüz ve Kasım'da da yüz baz puan olmak üzere. Bugün sabah saatlerinde kamu bankalarından faiz indirimi yapılacağına yönelik haberi gördük. Kamu bankaları kredi faiz oranlarında ürün ve vade yapısına göre yüz baz puana kadar değişen oranlarda indirime gitti. Konut kredilerinde de indirime giden kamu bankaları sıfır konutlar için faiz oranlarını bugünden geçerli olmak üzere bir milyon T L altı tutarlarda yüzde bir nokta yirmiye ve bir milyon T L üzerindeki tutarlarda ise yüzde bir nokta yirmi dokuza düşürdü. Merkez Bankası'nın faiz kararının ardından kurumlardan da gelen tahminleri görüyoruz. Şöyle biraz öne gelmişim. E, Merkez Bankası'nın faiz kararının ardından da J P Morgan'dan Aralık ayı içerisinde yüz bir bas, bir indirim daha gelmesini beklediğini ifade eden bir açıklama geldik. Fakat Merkez Bankası'nın piyasa volatilitesi karşısında da kararını değiştirebileceğini belirtti J P Morgan. Goldman Sachs'a iki bin yirmi ikide ilk faiz artışı için beklentisini üçüncü çeyrekten ikinci çeyreğe çekti diyelim. Bir haber daha yirmi Kasım'dan itibaren geçerli olmak üzere benzin ve motorine zam yapıldığı e, zam yapılacağı haberi yansıdı haber ajanslarına, sektör kaynaklarına dayandırılmış bir haber. Dediğimiz gibi başlangıçta Fed cephesinde başkanın kim olacağına yönelik kararı bekliyoruz Biden tarafından. Daha doğrusu Biden'ın adayını açıklamasını bekliyoruz e, iki gün içerisinde. E, Powell'ın görev süresinin Şubat ayında dolduğunu da hatırlatmış olalım. Diğer taraftan e, Fed bölgesel başkanlarından da enflasyona ve faize ilişkinde yorumlar gelmeye devam ediyor. New York Fed Başkanı John Williams'tan Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyonun giderek daha geniş tabanlı hale gelmekte olduğu ve gelecekte fiyat, fiyat artışları için beklentilerinden daha yüksek olmasını düşündüğüne ifade eden bir e, görüş geldi. E, Chicago Fed Başkanı Charles Evans ise para politikasının iyi bir noktada olduğuna inandığını ve cari yüksek enflasyonun gelecek yıl gerileyeceğine ve iki bin yirmi iki yılı sonunda yüzde iki hedefine pek çok insanın düşündüğünden daha yakın olacağını ifade etti. Diğer taraftan enflasyonu konuştuğumuz için küresel çapta gündemimizdeki önemli konulardan biri de petrol fiyatları. Çünkü petrol fiyatları özellikle dünyanın en büyük ekonomileri Amerika Birleşik Devletleri ve Çin gibi ülkelerin OPEC Plus'a baskıları ve üretimi arttırmaları yönündeki çağrılarına dönük olarak OPEC Plus'ın buna pek yanaşmamasıyla neler yapılabileceği gündeme geliyor. Enflasyonu da arttırması nedeniyle yükselen petrol fiyatlarının ve Beyaz Saray'dan bir açıklama geldi ve stratejik petrol rezervlerinin ortaklaşa serbest bırakılmasını diğer ülkelerle görüşüyoruz dedi Beyaz Saray Sözcüsü Jen Psaki. Kendisine petrol rezervlerinin ortaklaşa serbest bırakılması konusunda diğer ülkelerle görüşülüp görüşülmediği soruldu ve kendisi evet görüştük yanıtını verdi ve birkaç ülkeyle temasta olduklarını ifade etti. Bunlardan birisinin Çin olduğunu biliyoruz çünkü bu hafta sanal bir görüşme gerçekleştirmişti Amerikan Başkanı Joe Biden ve Çinli mevkidaşı Xi Jinping ve burada da basına yansıyan haberlerde Çin medyasında Amerika Birleşik Devletleri'nin Çin'in rezervlerinin serbest bırakmasını istediği konusu gündeme gelmişti ve de e, Ulusal Güvenlik ekibiyle Biden'ın e, bir görüşmeler gerçekleştirildiği haberi de e, basına yansıdı diyebiliyoruz bu noktada ve buradan da açıklanan verilere gidiyoruz. Günün açıklanan verilerinde bugün tarımsal girdi fiyatları Eylül ayına ilişkin geldi ve yirmi yedi nokta sekiz oldu bu veri. İngiltere'de perakende satışlar verisini bekliyorduk. Ekim ayına ilişkin olarak sıfır nokta beşlik bir veri, e, beklenti vardı fakat sıfır nokta sekiz olarak gerçekleşti Ekim ayında bu veri. Almanya'da üfe verisi önemliydi. Dünyada biliyorsunuz yükselen enflasyon devam ediyor. Bütün ülkelerin gündeminde şu anda ve de geçici mi kalıcı mı tartışmaları yerini söylemlerde kalıcılığa doğru bıraktı diyebiliriz. on altı nokta sıfır iki olan beklenti üfe'de Almanya'da Ekim ayında yüzde on altı nokta, pardon on sekiz nokta dört olarak açıklandı. Fransa'da ise işsizlik oranı rakamını aldık. Üçüncü çeyrek ve de yüzde yedi nokta sekiz olan beklenti sekiz nokta bir olarak açıklandı. Beklentileri aşmış oldu işsizlik oranı Fransa'da. Japonya'da da tüfe rakamını bekliyorduk Ekim ayı sıfır nokta bir beklenti vardı. Beklentilere paralel bir rakam gördük Japonya'da da.
Peki ekonomik takvimde öne çıkan veriler e, hangileri bugüne ilişkin olarak? E C B Başkanı, Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde'ın saat on bir otuzda bir konuşması olacak. Euro bölgesinden saat on ikide de e, Euro bölgesi cari hesap verisini almış olacağız. Almanya'da BUBA Başkanı Weidmann'ın konuşması var. yirmi on beşte F O M C üyesi Fed Başkan Yardımcısı Clarida'nın konuşmasını takip ediyor olacağız ve A B D'den saat yirmi birde Baker Hughes sondaj kuyu sayısı verisini almış olacağız bugün itibariyle. Ve piyasalara bakarsak eğer, dün yeni bir kapanış rekoru kırmıştı. BIST yüz endeksi T L bazında kapanışta bir nokta yirmi yedilik bir yükselişle kapatmıştı. Bugün de pozitif açıldı ve de şu anda da sıfır, yüzde sıfır nokta doksanlık bir prim var. Gördüğümüz gibi bir nokta, pardon, bin yedi yüz elli iki seviyesinde BIST yüz endeksi. Dolar T L'de dün on bir otuzlara geldiğimizi ifade etmiştik. Faiz kararının ardından ve karar metnindeki Aralık ayında da yeniden bir faiz indirimi geleceği vurgusunun ardından şu anda on doksan beş seviyesindeyiz. Euro T L on iki kırk üç, sepet kur on bir altmış dokuz ve gram altında altı yüz elli dört T L'de. Dolar endeksinde doksan beş altmış sekiz seviyesini görüyoruz. Dün doksan altı yirmilere kadar çıkmıştık. Bugünse doksan beş altmış sekizdeyiz. An itibariyle Euro dolar bir on üç, Pound dolar bir otuz dört, dolar yen yüz on dört otuz beş ve dolar İsviçre frangı sıfır doksan ikide. Avrupa borsalarında şu anda pozitif bir hava hakim. Euro Stoxx dört bin üç yüz doksan beşte, Almanya DAX on altı bin iki yüz altmış altıda, Fransa C A C yedi bin yüz yetmiş dörtte, İngiltere F T S E yedi bin iki yüz seksen birde ve İspanya İBEX sekiz bin dokuz yüz doksan dört seviyesinde. A B D endekslerinde de vadelilerde pozitif bir hava hakim. Dow Jones otuz beş bin dokuz yüz seksen ikide, S and P beş yüz dört bin yedi yüz on sekizde ve Nasdaq on altı bin beş yüz elli altıda. A B D iki yıllıkta sıfır ellideyiz. on yıllık bir altmışa geldi. bir altmışın altına sarkmıştı. Fakat bu hafta da bir altmışın üzerine çıktığını görmüştük. Yeniden bir altmış seviyesinde on yıllık, otuz yıllıkta da bir doksan dokuzdayız. Ons altın bin sekiz yüz elli yedi seviyesinde, Brent petrol seksen bir dolar yirmi beş sentte. Dün seksen doların altına kadar gerilediğini görmüştük Brent petrolün. Fakat bugün biraz önce aktardığımız Beyaz Saray'dan gelen stratejik petrol rezervlerinin ortaklaşa serbest bırakılmasını diğer ülkelerle görüşüyoruz açıklamasına rağmen petrol fiyatlarında çok da bir gevşeme görmediğimizi söyleyebiliriz. Ham petrolde de yetmiş dokuz dolar on sent seviyesindeyiz. Ve buradan da kripto paralara bakıyoruz. Bitcoin son altı ayın en kötü haftasını geçirme yolunda ilerliyor gibi gözüküyor. Geçtiğimiz haftaki en tarihi seviyeleri altmış sekiz bini aşarak görmesinin ardından şu anda elli altı bin iki yüz on bir seviyesindeyiz. altı yüz yirmi beş bin üç yüz ikide Bitcoin T L, Ethereum'da da geçtiğimiz hafta dört bin sekiz yüzleri aşmıştık. Yine tarihi zirveyi görmüştük. Şu anda dört bin seksen dört seviyesindeyiz. Bu seviyeleri, bu seviyelere gelmesinde de kripto borsası Gox'ta kayyumların kreditörlere ödeme yapmak için mahkemeden onay almalarının kripto paraları gerilettiğine yönelik bir haber var. Diğer taraftan Bitcoin'in daha çok bir kar realizasyonu olduğunu söyleyenler de var diyelim. Piyasalardaki gelişmeleri değerlendirmek üzere haftaya kapatırken de buradan Rıdvan Baştürk'e gidelim, fon yöneticisi. Ve karşımızda Rıdvan Baştürk var. Piyasalardaki gelişmeleri değerlendirmek üzere. Hoş geldiniz sevgili Rıdvan Baştürk yayınımıza.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi biz haftayı kapatıyoruz. Ee, tabii ki e, gündemimiz burada e, yükselen dolar T L, Merkez Bankası'nın faiz indirmiş olması, diğer taraftan e, karar metnindeki vurgusu da faiz indirimlerinin devam edebileceği yönünde ki gerek yabancı kurumlar gerek aracı kurumlar e, oradaki metindeki ifadeyi bir faiz art, e, indirimi gelecek şeklinde algıladılar ve raporlara da yansıyan e, yüz baz puanlık bir indirimin daha gelebileceği yönünde. Siz ne dersiniz? Öncelikle e, ya, dün bir e, faiz indirimi bekliyor muydunuz?
Yani benim tabii Merkez Bankası'ndan beklediğimle Merkez Bankası'nın yapacağı arasında tabii genelde farklılıklar oluyor. Normalde bir faiz indirmemesi gerektiğini düşünüyordum ama hani indirmesi de e, beklentim dahilindeydi. E, tabii bu bir süreç. Yani dün ortaya çıkan bir e, konu değil. Merkez Bankası Eylül ayından itibaren bir faiz indirim politikasına e, girdi ama ya bunu ilk günden beri e, söyleyen bir e, kişi olarak çok yanlış bir e, politika olduğunu e, hala söylüyorum. Zaten durumlar ortada. E, tüm dünyada enflasyon riski var. E, Amerika'da enflasyon bin dokuz yüz doksandan bu yana en yüksek seviyede. Dün İngiltere'de enflasyon geldi yüzde dört nokta bir ve o da yine son e, yılların en yüksek seviyesinde. Avrupa'da keza öyle, Çin'de öyle. Yani tüm dünyada bir enflasyon sıkıntısı var ve
Evet, şimdi bugün Almanya üfe de geldi. O da beklentilerin üzerinde gelmiş. Onu da söylemiş olalım. Almanya üfe'de on altı iki beklenirken sıfır iki, on altı sıfır iki, on sekiz nokta dört geldi.
evet, e, yani yüksek, e, bunlar gelecek, yani bu önümüzdeki aylarda e, tüm dünyada enflasyonlar yükselmeye e, devam edecek. Buradaki kritik nokta şu, tüm dünya bu yüksek enflasyona bir önlem alıyor kendi çapında. Özellikle gelişmekte olan ülke merkez bankaları e, birbiri ardına faiz artırımlarına gitti. E, büyük merkez bankaları ise e, faiz artırımı tabii direkt yapmıyorlar ama piyasadan desteklerini çekmeye başladılar. Bunun e, en iyi örneği de Fed zaten. Tahvil alımlarını on beş milyar dolar azalttılar ve e, gelecek yıl bir faiz artırımı olacağını ben en azından düşünüyorum ve e, siz de e, yayını açarken söylemiştiniz. Bazı Fed üyelerinin, özellikle Atlanta Fed Başkanı Bostic'in e, bir açıklaması var. E, benim beklentim diyor gelecek e, yılın ortasında bir faiz artırımı olacağı yönünde. Yani kısacası tüm dünyada enflasyon riski var. E, ama buna rağmen bir sıkı duruş e, sergiliyorlar ve bundan en az hasarla atlatılmak isteniyor. İç tarafta ise e, tam tersi bir e, politika izliyoruz. İçeride de bizim bir enflasyon sıkıntımız var. Her ne kadar açıklanan son veri, yani resmi rakam yüzde yirminin altında olsa da e, kimse buna inanmadı. E, çünkü üfe tarafı yüzde kırk altılar civarında, yani yüzde kırkların üzerinde seyrediyor ve yapılan zamlar ortada. Yine bir e, benzine elli elli iki kuruş civarında bir zam e, geleceği açıklandı bu gece. E, o yüzden e, nereden bakarsanız elde kalır bir durum var. Çünkü küresel bazda enflasyon yükselirken ve iç tarafta kurda böyle ciddi bir yükseliş, yani bir anda dokuzdan on bir otuzlara iniyor, tekrar bir yükseliyor. E, böyle bir yükseliş e, ivmesi varken kur geçişkenliğinden dolayı zaten bizim e, hem üfe tarafımız hem de e, tüketici tarafımız, yani tüfemiz e, yükselmeye devam edecek. Yani bu iki artı iki dört, e, bu değişen bir durum olmayacaktır bizim açımızdan. O yüzden yani enflasyon da böyle yükselirken iç tarafta faiz indirimi yapılması e, reel getiriyi sonuçta eksi tarafa götürüyor ve insanların e, kaygılanmasına neden oluyor. Yani uzun süredir zaten kimse e, parasını bankaya koyup da T L e, faiz kazanmıyor. Hele böyle bir ortamda e, kimse zaten bu güveni e, sağlamayacaktır. O yüzden e, Merkez Bankası'nın yapmış olduğu bugün, dün, bugün yanlış değil. E, Eylül ayından itibaren yapılan bir yanlış ve muhtemelen bu yanlışlara devam edecekler gibi gözüküyor. Siz de bahsettiniz. Yani Aralık ayında da bir yüz baz puan veya elli baz puan bir e, indirimle yılı e, tamamlayabilirler. E, buradaki kritik nokta şu: gelecek yıl büyük merkez bankaları da artık ciddi bir şekilde topa girecek ve faiz artırımları yapacaklar. Yani Fed her ne kadar biz işte faiz artırımı yapmayacağız, sakin olun falan dese de e, bir şekilde faiz artırımı geleceğini düşünüyorum. Mesela enflasyonu da geçici diyorlardı ama e, artık geçici demiyorlar ve tahvil alımlarını azalttılar. Yani doğru yola geldiler bir şekilde. E, ben gelecek yıl Fed'den bir faiz artırımı, hatta iki de olabilir gidişata göre, verilere bakmak lazım ama bir faiz artırımı gelecektir. E, böyle bir ortamda iç tarafta hem yüksek enflasyon hem de düşük e, faizle e, girilirse böyle bir sürece e, bunun etkisi çok çok daha e, yıkıcı olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden Merkez Bankası'nın e, indirim politikasına devam etmesi yanlış ama devam edecek gibi gözüküyor. E, bu kapsamda da hem risk primimiz hem de kur tarafında e, sert yükselişler kaçınılmaz bir son.
Evet, şimdi e, Fed'den bahsetmişken e, Fed bölgesel başkanlarından e, dün arka arkaya açıklamalar geldi. E, faiz arttırımına ilişkin de açıklamalar var. Bunların bir üzerinden gidelim. E, dediğiniz gibi Atlanta Fed Başkanı Rafael Bostic gelecek yaz faiz oranlarını normalleştirmeye başlayabileceğini ifade ediyor.
Tabii.
E, Fed'in Amerikan ekonomisinin pandemi vurmadan önceki canlı iş gücü piyasasını yeniden kazanacağı gelecek yılın ortasında faiz oranlarını arttırmaya başlayabileceğini ifade etti. Diğer taraftan Chicago Fed Başkanı'ndan bir açıklama var. O da temel görünüm iki bin yirmi üç faiz artışı için ancak bunun iki bin yirmi ikide de mümkün olduğunu gördüğünü ifade etti.
Diğer taraftan Reuters'ın bir anketi var ve Reuters, Fed'in gelecek yılın dördüncü çeyreğinde e, faiz oranlarını arttırmasının beklendiğine ilişkin bir e, anket yayınladı. E, ankete katılanların çoğu Fed'in geçen ay otuz yılın en yüksek seviyesine ulaşan enflasyonla mücadele için daha da erken hareket etmesi gerektiğini ve en az iki bin yirmi dört yılına kadar da e, Merkez Bankası'nın hedefinin üzerinde kalacağını ifade etmişler. E, tabii bu faiz artırımı konusunda e, gündeme gelen konu tabii ki enflasyondaki yükselişler. E, I M F'den de e, I M F sözcüsünün bir açıklaması var ve dünyanın bazı bölgelerinde enflasyonun daha kalıcı hale gelebileceği şeklinde bir uyarıda bulunuyor I M F. Sabah saatlerinde de ajanslara yansıyan bir haber vardı. E, Birleşmiş Milletler'in taşıcılık, taşımacılıktan sorumlu, taşımacılığa bakan daha doğrusu tarafı diyelim, ismini birebir hatırlayamadım. E, o artan navlun fiyatlarının e, tüketicilere yüzde on e, zam olarak geri dönebileceğine yönelik bir e, açıklama vardı. E, dediğimiz gibi Birleşmiş Milletler'in taşımacılıktan sorumlu kanadı diyebileceğimiz kurumdan. E, dolayısıyla e, Fed'den de aslında e, bölgesel başkanlar e, yoluyla yani sözlü yönlendirme faiz artışının gelebileceğine yönelik yavaştan başladığı gibi, ne dersiniz?
Evet, yani bu bariz. Benim zaten uzun süredir burada yaptığım bütün yorumlar buna çıkıyordu. Ee, gelecek yıl. Yani şöyle çok ciddi bir sıkıntının içerisindeyiz küresel bazda. Bunu bir şekilde e, kenara not etmek lazım. Mesela bazen işte e, fiyatlamalara bakıldığında işte majör borsalara e, hala pozitif bir seyir var. Ona bakarak bir yorum yapılmaya çalışılıyor ama e, bu çok yanlış. Yani orası bambaşka bir dünyaya döndü. E, ona bakarak, yani borsalara bakarak işte küresel e, ekonomiler iyi, sıkıntı yok falan demek gibi bir yorum e, çok sağlıklı olmayacaktır. E, yani neredeyse bütün Fed üyeleri zaten gelecek yıl için bir faiz artırımı bekliyor. Bunun işte bir mi olacağı, iki mi olacağı yönünde bazı e, ters düşmeler olabiliyor ama en az bir faiz artırımı e, gelecektir. Burada kritik nokta Aralık ayının ortalarında Fed toplantısı var. Yani yılın son toplantısı ve e, bu toplantıda ekonomik projeksiyonlar açıklanacak. Bu projeksiyonlar da e, muhtemelen, yani benim görüşüm, hem enflasyon e, tahminleri e, revizyon olarak yukarı revize edilecektir. Hem de faiz artırım e, beklemeyen üyeler bile gelecek yıl için faiz artırımı olacak yönünde bir oy kullanacaklardır ankette. O yüzden e, bunun da etkisini Aralık ayının ortasında ciddi bir şekilde e, görebiliriz. Enflasyon yani sürekli üzerinde durduğum bir konu ve çok ciddi bir konu. Yani bu Mart iki bin yirmide işte pandemi patladıktan sonra e, bütün merkez bankaları, özellikle majörler e, faizleri sıfıra çektiler. E, milyarlarca dolar işte sterlin, euro neyse bölgesine göre e, para verdiler piyasaya. E, bunun bir yerde artık zaten ekonomi ve piyasaları toparladıktan sonra enflasyon yaratması da e, kaçınılmaz bir son. Tabii bazı diğer etkiler de söz konusu ama çok ciddi bir enflasyon var. Yani özellikle Amerika'da e, otuz bir yılın, e, son otuz bir yılın en yüksek enflasyonu var ve ciddi bir konu. Yani Amerika bu konuda e, genellikle e, hemen aksiyon almasıyla e, bilinir ve tahvil alımlarını da azalttılar. Bu bir başlangıçtır. Piyasayı tabii bir anda böyle faiz artıracağız deyip korkutarak bir çöküşe de e, izin vermezler ama Fed'in sözlü yönlendirmesi gayet başarılı, e, genel anlamda ilerliyor. E, gelecek yıl bir faiz artırımı olacağına yönelik zaten sinyaller var. Ben bu sinyali işte Aralık ayının ortasındaki Fed toplantısında daha net bir şekilde e, alacağımızı düşünüyorum. Bazı üyeler e, Eylül ayındaki toplantıda işte gelecek yıl faiz artırmıyoruz, e, daha doğrusu artırmayı beklemiyoruz şeklinde bir oy vermişti ama e, ben bu e, red oy veren tamamının da e, gelecek yıl için faiz artırırız yönünde oy kullanacağını düşünüyorum. O yüzden e, kısacası enflasyon riski tüm dünyada artarak devam edecektir ve bunun önünü almak için de başta Fed olmak üzere bunun ilk e, meşaleyi Fed yakar. Fed'den sonra İngiltere, daha sonra diğer e, majör ba- merkez bankaları da e, faiz artırımı yoluna girecektir. O yüzden benim de düşüncem gelecek yıl en az bir, e, verilere göre de yani istihdam ve enflasyon gelişmelerine göre de iki olma ihtimali de yüksek görüyorum.
Evet, şimdi siz konuşurken yine ajanslara yansıyan Çin Başbakanı'ndan bir takım açıklamalar oldu. Çin Başbakanı Li, ekonomi aşağı yönlü baskılarla karşı karşıya, yurt içi ve yurt dışı durum hala karmaşık ve zorlu ve e, yuan kurunu temelde istikrarlı tutacağız. Yüksek emtia fiyatlarının imalat şirketleri üzerindeki baskısını azaltacak tedbirler alacağız e, şeklinde açıklamalarda bulunuyor. Dediğimiz gibi ekonominin aşağı, aşağı yönlü baskılarla karşı karşıya olması ve e, hem yurt dışı hem, hem yurt içi hem yurt dışı durumun hala çok karmaşık ve e, zorlu olduğunu ifade etmesi de sizin de konuşmanızda bahsettiğiniz hani küresel gündemin aslında genel olarak bunun üzerinde şekillendiğini e, gösteren açıklamalardan biri. Şimdi bunu diyen tabii Çin Başbakanı olunca dünyanın ikinci büyük ekonomisi, e, geleceğe hani yönelik nasıl beklentiler içinde olmalıyız diye soruyu da size sorayım.
Tabii <laughs> özellikle iki bin yirmi iki yılı, belki iki bin yirmi üçte e, devamında gelecektir. Yani bu gelecek iki yıl e, piyasalar için e, biraz sıkıntılı geçeceğini düşünüyorum. Yani risk iştahı açısından biraz zayıf geçebilir. E, çünkü biz Mart iki bin yirmiden bu yana işte bir buçuk yılı falan geçti. E, bol bir likiditeye alıştık. Bu bol likidite içerisinde gelişmekte olan ülkeler, gelişmiş ülkeler, bunların riskli varlıkları, İşte dolar endeksi bir ara e, çok ciddi baskı altındaydı. yüz iki yüz üçlerden seksen dokuz seksenlere kadar indi bu süreçte. Burada bir bol likidite vardı. Şimdi o likidite gidiyor. Yani bunu biz aylar önce ifade ettim zaten böyle bir şeyin kaçınılmaz sonu olduğunu ve resmi olarak da bunlar başladı. İşte Kanada Merkez Bankası örneğini de vermiştim. Yani direkt olarak teşvikleri bitirdiler. Faiz artırımına geçecekler. Çoğu ülke Merkez Bankası zaten direkt faiz artırımı yapıyor. Buradaki Fed tabii daha belirleyici oluyor piyasada. O da on beş milyar dolar azaltım e, kararı almıştı. Bence burada da görüşümü söyleyeyim. Bu on beş milyar miktarını biraz artırabilirler. Çünkü enflasyon hem beklenenden yüksek, hem istihdam piyasası toparlandı hem de öncül verileri, yani ekonomide de bir ısınmayı e, önlemek için sanki bu varlık alımlarını biraz daha hızlı bir şekilde azaltabilirler gibi geliyor bana. Bunu da kenarda bir e, not olarak eklemiş olayım. E, o yüzden yani durum e, biraz gelecek yıl ve ondan sonraki yıl için biraz sıkıntılı gözüküyor. Likidite ortamı kaybolacaktır. E, böyle bir ortamda tabii Amerikan on yıllık faizlerinde işte bu hafta bir altmış dört altmış beşler gözüktü. Şimdi bir altmışlarda. Orası da kademeli şekilde, benim ana görüşüm zaten o. Önce bir doksan sekiz, ardından iki buçuk üçlere kadar, tabii gelecek yıllarda olacak bir şey bu. E, bir anda olmaz. Böyle bir kademeli şekilde yükseliş göreceğiz. E, yani Amerikan faizlerinin oraya gitmesi bile zaten tamamen dünya için e, negatif bir etki yaratacaktır. Dünya için negatif etki olan e, bizim için çok çok daha negatif etki olacaktır şu anki durum içerisinde. Çünkü biz bol likidite zamanında kurda on bir otuzları gördük. E, böyle bir ortamda yani tarihi rekorlar e, kırıldı dolar kurunda. E, bir de likiditenin ortadan kalkıp Amerikan faizlerinin kademeli şekilde yükseldiği bir ortamda içerisi için e, maalesef e, maalesef pek açıcı bir e, durum e, gözükmüyor. Tabii içeride politikalar değişir, sistem değişir, algı yönetimi tamamen e, eksiden pozitife döndürülürse ancak o zaman bir e, bu süreçten bizim yine de negatif etkileniriz ama biraz daha az negatif etkilenme şansımız var. Ama e, öyle bir algı da yok, öyle bir e, istek de yok gibi geliyor. O yüzden e, bu politikalar bu şekilde iç tarafta sürdürüldüğü sürece yurt dışı gelişmelerden en çok etkilenen ülkelerden biri, biri veya ikincisi e, biz olacağız gibi gözüküyor. O yüzden ben gelecek yıl ve bir sonraki yılı likiditenin azaldığı ve e, küresel faizlerin yükseldiği, bu kapsamda da riskli varlıkların e, düşüşe geçeceği ve özellikle gelişmekte olan ülke para birimlerinin bundan e, biraz daha negatif etkileneceği bir e, süreç olarak görüyorum.
Evet sevgili Rıdvan Baştürk, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Süremizin sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.
Size de iyi hafta sonları diliyoruz. Bakalım bu hafta sonu da Biden'ın Fed Başkanı'na ilişkin adayını belirlemesini bekliyoruz. Kendisi tarafından yapılan açıklama bu hafta sonu büyük ihtimalle Fed Başkanı adayını da görmüş olacağız diyelim ve Paratoner'e bu haftalık noktayı burada koyalım efendim. Haftaya yeniden görüşmek üzere.
Koleksiyon Paratoneri sundu.